Zeigarnik etkisini duymuş muydun? Erteleme alışkanlığı başta olmak üzere birçok durumda bu etkiden faydalanarak zorlukların üstesinden gelebilirsin. Erteleme alışkanlığının üstesinden gelmek için küçük bir başlangıç yapman yeterli. Yani başlangıcının büyük olmasına gerek yok. Zeigarnik etkisi görevin başlatılmış olması ve henüz tamamlanmamış olmasında devreye giriyor. Küçük bir başlangıç ile ertelemeden kurtulman mümkün. Çünkü çalışmanı yarıda bıraktığında aklın ona takılır ve mola verdiğinde zihnin çalışmaya başladığın konuyu düşünmeye devam eder. Bazen molalarda çözmeye çalıştığın problemin çözüm yolunu bile bulursun. Bir problemi çözmekte zorlandığın zaman ara ver. Ayrıca konuyu tamamlamadan verdiğin aralarla çalıştığında uzun dönem hafıza devreye girer ve ileride konuyu bitirene kadar ara vermeden çalışmaya kıyasla daha iyi hatırlamanı sağlar. Biliyorsun, asıl olan doğru şekilde etkili ve verimli çalışmak.